DEVA Partisi Derince İlçe Başkanı Zeynep Sudan, biçerdöver kullandı. Demokrasi ve Atılım Partisi'nin Kocaeli'deki en önemli ilçelerinden Derince'nin ilçe başkanı olan Zeynep Sudan, yaptığı ilginç ve bir o kadar da yüzleri gülümseten hareketleri ile yerel medyada kendinden söz ettiriyor. Geçtiğimiz aylarda köy ziyaretlerinde ev hanımları ile mancarlı pide açan başkan bu sefer de bir köy ziyaretinde biçerdöver kullandı. Televizyonumuza, çiftçilere verdikleri destekleri dile getiren Başkan Sudan, biçerdöveri kullanmanın nasıl olduğunu anlattı. Başkan Zeynep Sudan, bugün köylerde tarlada çalışan çiftçilerimizi ziyarete gittik. Orada önce, traktör kullan başkanım, dediler, denemek ister misiniz, diye sordular. Önce traktör kullandım, sonra biçerdöveri gördüm. Ben bunu kullanmak istiyorum, zor mu dedim. Yok, çok kolay başkanım, dediler. Gerçekten çok keyifli ve kullanması kolay bir araçtı. Ben çok keyif aldım, o arpaların biçerdöverle buluşma görüntüsü muhteşemdi. Çiftçimize verilen her destek, uzatılan her el bizim için değerlidir. İfadelerini kullandı.